Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gençler yeniden bir gençler e, Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gençler artık bir tane daha ejderham var. E, bunu da şu şerefsiz yaptı. Canım benim. Gençler nasıl öldürdüyse bir tane ejderha öldürmüş. Burada birinkintisi oluşmuş. Ben de alayım dedim. İç, yumurta çıktı. Ben de bu yumurtayı kullanırım. Öyle demem. Benimki bakalım ne olmuş benim ibiş. Oha lan. Ha, buradaymış. Korktum. Biraz oyun kasabilir bu arada gençler. Pardon ya. Hadi, hadi evcilleştir. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Nereye gitti lan o? Onu ne? Aa, mol herif kendini yaktı. Haha. Gerizekalı kendini yaktı. Dur dur. O nerede? Yok yok. Ben onu terk etmem. Dur dur dur. Nerede? Nerede lan bu? Burası nasıl bir yer ya? Durun. Ben buraya bir ara gelirim gene. Allah Allah. Neyse. Yapacağımız bir şey yok. Ejderha kaçtı babasını dayayacı, dayadı götünün kıza. Kaçtı bakalım, hadi bay bay. Ah! Bir yerden bir ses geliyor emme. Ah! Benim ejderha, korktum. Aa ne güzel. Dur dur dur, ben seni evcilleştirebiliyor muyum? Ben seni evcilleştirebiliyor mu? Yok. Afyon tavası. Afyon tavası. Dur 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 dur. Benimki ne? Hayır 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 hayır. Benzeme. Benzeme benzeme. Ben, e, yok ya. Ben hiç öyle demem. Koş koş. Koş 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 koş. Yaptık ya. Hı.
Hmm. Anlaşıldı. Siz kapışma istiyorsunuz. Ya. Hayır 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 hayır. Dur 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 dur. Hayır. Şu an ya. Hayır. Lan şimdi mi bulursun zamanı? Dur dur git. Git git. Ya git. Ya öl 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 mal mal. Ya. Lan. Hadi geber geber geber. Abi rezil oluyoruz ya. Rezil rezil hüsran oluyoruz. Dur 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 dur. Tamam. Sıkıntı yok. Slow slow slow. Güzel güzel. Slow motion slow motion. Ama siz gidin ya. Siz gidin ya. Siz bir gidin ya. Dur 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 dur. Slow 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 slow. Slow. Seni geberteceğim. He, adam ol. Yat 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 yat. Uf. Ah yazık. Hayır, çıktım yanlışlıkla. Gençler yanlışlıkla oyundan çıktım. Uf abi dün, dün akşam ne oldu öyle ya, durun. Oha her şey her şey burada birikmiş. Dur seni de gebertmeliyim kanka. Olmaz seni gebertmezsem. Dur dur dur. Ateşin tam tersi. Uh geberdim. Geberttim. Yumurta çıktı, yes. Brrr, top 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 top. Allah yüzüme güldü. Hadi hadi. Of. Dur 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 dur. Otur otur otur. Otur, öyle hiçbir yere kaçmak yok. Seni de şöyle besleyelim. Oy korktum. Besle. Azıcık daha büyü.
Efe kapıyı aç. Kapıyı aç oğlum.
Tamam tamam.
Gençler kısa süreliğine anneannemin donunu gördünüz. Sıkıntı yok yani. Abo, şuna bakın. Bu senden yumurta çıkar mı ki? Dur. Bundan belki yumurta çıkar. Dur. Yiyeyim şunu. Aha, ana, ah. Uuu, slow motion. Slow motion. Matrix miyim be? Oy. Hmm. Ha. Kendini yaktın demek. Gerizekalı. Kendini yaktın. Balık sayıma bakın. Balık sayıma bakın. otuz bir. <laughs> Uy, dur dur dur. Benim ejderha değil mi? Okey. Grilerden bıktım artık. Buna ben de bir şey diyemem. Durun durun durun. Eğer kıyafetlerim yandıysa yaktım senin çıranı. Kıyafetlerim yandıysa yaktım senin çıranı. Yanmamış. Hadi. Zaten yansa da yenisini yaparım yani. Ama of. Mauro. Önemli olan pantolonum gitti mi? Gitmiş pantolon. Pantolon yok. Pantolon yok. O zaman yandı. O zaman hangisisin sen? Şusun değil mi? Yok ya, saklanma. İşte bu. Koduk mu? Koduk mu? Koduk. Ha ha. Doğal, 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 doğal davran Efe. Doğal davran Efe. Doğal davran, doğal davran, doğal davran. Seni gebertmiyorum. No. Gri çıktı gene. Acaba şu turunculardan ne çıkıyor ki? Tora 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 tora.
Oo, yok ya. Yok ya. Ne so See what you do, yeah. Neyse, ejderhalarımızın yanına koyalım. Ay sırtım. Sırtım acıdı. Ne oldu? Şu şunu koy. Bu ee, şey blood'undan yapılabiliyormuş. Biliyorum. Benim dragon bonelerim nereye gitti ki? Neyse. Ay. Bu ne? Aa, bu altmış dörtlük. Ondan almıyordum. Tamam. Desene ya. Oo. Onun için şey yapardık yani, sıkıntı yok. Rahat ol. Benim düşmem bir yağmacının düşmesi gibidir evlat. I feel good, then I cry, don't you, cause of Ben şunları alayım. Dur. Bir tane tam set yapalım şöyle. Don yapabiliyor muyum? Yok. Şöyle kat bakalım. Ha dur. Don yapmadım. Okey. Bütünler hepsi bitti gibi zaten. Şu boşluğa bunu koyalım. Koyduk. Abo yok yok. Yetmez. Yanmış. O zaman yapacağımız bir şey de yok. Hadi. Arayışa. Gençler buldum bir tane. Ama o köy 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 dur dur dur. Sen gel kanka. Sen şöyle bir gel kanka. Yan yan yan. Ay yok yok. Aha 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 yan. Yakacağım seni ben.
Hadi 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 yansana. Gençler ben bunu öldüreyim. Gençler öldürdüm. Şansa bakın. Yumurta da çıktı. Durun. Ben şu köyde yağmalıyım. Köye gidelim. Gençler şansım aşırı yaver gidiyor. Aşırı yaver gidiyor şansım. Oy şansım şansım şansıma şansım. Uhu, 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 uhu. Dur dur dur. Aa. Ağlayan opedin. Ağlayan obsidyen var. Obsidyen. Obsidyen. Ağlayan obsidyen. Biliyor musunuz ağlayan obsidyeni? Neyse ben burayı bir ara düzeltirim. Durun. Şöyle obsidyen. Heh. Ben bir ara gençler kamera arkasında baya bir obsidyen iki üç tane falan filan obsidyen yaparım. Obsidyen! Neyse gençler ben yağmalıyım. Evet gençler çok bir şey çıkmadı. Sabah gösteririm uyandığımda şöyle. Bayağı bir şey çıktı işte. Dermişim sadece dört tane. Bir de kürsü çıktı. Kürsüyü alayım bence. Kürsü şekil durur. Bunları, peki bunları niye aldım derseniz. Oo, bakın bunlar da. Bunun için. Hı. Hadi bakalım. Oralardan toplayın azıcık. Hadi bakalım. Şu ee, bir dakika ben şu oka güç basabiliyor muyum? Şu oka bir tane. Aa! Okum yok. Okum kırılmış. Gerçi sürekli oklan adama dalmaktan tabii yani. Bir de demir golemi geberttim. Az Oo! Patlama koruması, dikenler, yumuşak düşüş. İyi iyi. İyi yani. Bence gayet iyi. Aha. Tak. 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 Güzel. Aa, ben niye taktım lan? Ben takmayacağım. Ben takmayacağım. Ben takmayacağım. Neyse gençler bugün bu kadar değil. Eğer bu tür videolardan daha fazla gelmesini istiyorsan like at, abone ol ve butonunu açık bırak. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim.